Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Bahar dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Başlayacak olursak Yabani reytinglerde görüldüğü gibi dizi 3.24 total 1.31 AB, 2.55 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Reytinglerinde total haricinde düşüşler var. Dizi açısından iyi oranlar değil. Dizi bu oranlarla sezon hikayesini tamamlayıp finale gider gibi görünüyor. Mehmet Fetihler Sultanı reytinglerde görüldüğü gibi dizi 3.85 total 4.17 AB, 4.32 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Dizi gerçekten maliyetli bir yapım. Şu anda reytinglerinde AB grubu haricinde artış var ama çok da yüksek oranlar değil bu maliyete göre. Yine de yeni sezonda ekranda olacağı haberi var şimdiden. Bakalım önümüzdeki günler nasıl oran gösterecek. Bahar reytinglerde görüldüğü gibi Bahar ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. Gerçekten çok iyi oranlar. ABC1'de ufak bir düşüş yaşamış. AB grubunda ise 14-10 reyting elde ettiğini görüyoruz. Total 10.59, ABC1 ise 13.89. Söylenecek pek fazla bir şey yok. Dün maç vardı. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi yayınlanmadı. Onun da reytingleri görüldüğü gibi Ankaragücü Beşiktaş maçı tüm gruplarda 3. sırada yer almış. Gerçekten çok seyir zevki yüksek bir maç değil. Fena oranlar değil. Survivor reytinglerde görüldüğü gibi program 4.61 reyting elde etmiş. Dün maç vardı. O da etkilemiş görünüyor programı. Son günlerden biraz daha düşük seviyelerde seyretmiş. Esaret ise haftayı aştığı seviyelerden çok fazla bir durumda değil. Dün 1.19, bugün 1.16. Dizi açısından klasik oranlarının geldiğini söyleyebiliriz. Kan Çiçekleri de haftayı açamamıştı, yani ilk yüzde yoktu. Bugün ise 0.48 reyting elde etmiş totalde. Yine diğer gruplarda ilk yüzde yok. Dizi açısından iyi bir durum değil ama bakalım haftayı nasıl tamamlayacak dizi. Diğer dizi Rüzgarlı Tepe'de yine bir bandı altında kalmaya devam ediyor. Bu aralar genel olarak Kanal 7 dizilerinde düşüş hakim olduğunu söyleyebiliriz. Genel bir bakacak olursak Bahar dizisi şu anda milli takım maçı gibi oranlar elde ediyor. Gerçekten çok iyi oranlar, yanına yaklaşan dizi bile yok. Fetihler Sultanı ise atağa kalktı. Şu anda bir artış içerisinde, bakalım haftaya nasıl devam edecek. Yabani de bu sezon hikayesini tamamlayıp finale gider gibi görünüyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.